Çok yatırıma girdim be. Merhaba.
Ben piste girmeyeceğim. Abi
Tamam.
Sana doğru yürüyorum abi. Volkan abiler girmiş mi?
Burası. He?
Volkan abiler.
Onlar girmiştir. Ses geliyor baksana. Dehşet sesler çıkıyor.
Sesler çok güzel geliyor.
Değil mi? Sesler mükemmel. Of. Tamam. Anne sen niye aradın şu an be canım? Alo. Ya iyi be, geldim. Sen ne yapıyorsun?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Triumph daha güzel duruyor.
Triumph daha güzel duruyor be abi. Yok bir şey yok. Sese bak be. Şu an çok belli olmuyor da. Billur. Bu Langona'nın motosikleti. Bu, bu benim motorum.
Kaşar motoru.
Bu Burak'ın motoru. Böyle bir yer. beş yüz T L verdik. Tek seans. Fakir işi. dört seans girmek isteyen iki bin beş yüz lira verebilir. Girerken otuz lira ayak bastı parası aldılar değil mi Orhan Bey?
Böyle bir ortam yani. Güzel, fena değil ya.
İçeride Rossi'ler var.
İçeride Rossi'ler var, evet. Falan. Arabalar var. Arabaları izleyebiliriz de arabalar gene çok iyi değil Orhan. Hamburger'e ne kadar verdin?
yüz lira.
yüz lira mı?
Oklavayla beraber. Adam sikiyorlar.
Aa, pahalı arkadaşlar. Ekmeğinizi kendiniz getirin. Yoksa burada mantara bağlarsınız. Ama güzel bir yemek şekli var. Ne var burada?
Bu Rossi'yi doyurmak lazım.
Orhan Bey ısmarlıyor galiba. Ya baba ne yapıyorsun? Çok pahalı.
Ee, çiftli atmaz mı bunlardan?
Atar.
Z X onla Aprille'yi çiftleştireceğiz.
<laughs> Ooh, yeah, come on. Cebinden nakiti çıkardı. Alpinestars ayakkabıları da var. Ben bende şey var. Sandalet giydim. Full tulumu çıkartıyorsunuz. En güzeli öyle. Motor sesleri muazzam çıkıyor. Gerçekten terapi gibi. Herkeste egzoz var be kardeşim. <laughs> Nasıl şey bu? Of ne yedim be usta. Beğenmedim mi? <laughs> Reis beğenmedi. Kral beğenmediyse yemiyoruz. Hot dog hesabı.
<laughs> Elimin önünde.
Seninki biraz daha daha iyi gözüküyor sanki. Daha mı iyi pişmiş?
Al bunu.
Hayır hayır. Bir de patates aldı.
Tamam.
Hem onunla da bir konuşuruz. Muhabbet sohbet. Ya. Arkadaşlar şimdi içeri giriyoruz. Oo, içeride motorlar mızıl. Kalkış yapamıyoruz. Tamam. Hadi. Ananı. Aa, kalkmıyor. <laughs> Çok kötü sapladı be. Güzel. Hemen şurada otopark ücreti ödeyeceğiz. Buradan şimdi pist kayıt günleri muhabbeti var. Sadece Kawasaki piste kayıt olacak. Sen üstünden inme. Bizi izlemeye geldik bu sefer.
Vallahi isminiz var burada. Piste çıkıyorsunuz herhalde.
Yok. Keşke.
Günlük giriş satın almış yazıyor burada.
Kim?
Sizin için.
Yok. <laughs> Kralsın. Yok.
Bende var da gerçi.
Ben onları hemen söküp attım ya. Evet. Durum böyle. Intercity İstanbul Park'tan herkese merhaba. Sevgili dostlar. <laughs> Al abi.
Ha, herkesinkini mi ödedin abi?
Hepimizinkini.
Abim benim be.
Yani tabii girmek isterdik ama kısmet olmadı. Ne yapalım? Yani bir lastik on bin T L. Olmuyor abi. Pahalı bir etkinlik.
Ne numarası be abi? X-Max giriyor mu içeri amına?
X-Max'de giriyor oğlum, girmez mi ya? Burak ne diyorsun? Burası güzel abi ya. Gölge işte. Motor sesi yok şu an. Buradan sonra kapatıyorum artık. Çok terledim. Daha sonra içeriği falan göstereceğim. Dışarıyı gösteririm. X-Max be. Buna fena saplıyorduk. Öyle böyle değil.
Ne çanta mı var?
O kask kaskını getirmiş. O ortam bu şekilde. Buradaki Street Fighter harika. V dört S. Şimdi şuradan şöyle bir dışarıyı da göstereyim. Pistin dışını. Ee, bugünlük pist günü bu şekilde tamamlandı. Çok fazla video çekemedik ama keyifliydi. Biz sadece bugün izlemeye geldik. Bilenler bilir. Benim motorum da bu. Sattık. Mükemmel bir ses çıkıyordu. Full karbon. R birden de çok iyi ses çıkıyor. Bundan da öyle. Müthiş. Bilmiyorum ki abi, hadi geçmiş olsun. İyi miydi? Nasıldı? Güzel değil mi? He? Evet. Çok zevkli, doğru. İyi yaptın ya. Değil mi? İşte tek seans şöyle. Bir sonrakinde artık toplamda girersin. Görüşürüz abi, kendine iyi bak. Ya. Ben de çok memnun oldum. Tekrardan görüşürüz. Al kaskında. Hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar bir Kawasaki Z X on'ları da ufaktan benzinliğe kadar süreceğiz. Ee, eldiven falan da yok maalesef. Bu şekilde sürmek de hiç istemiyorum ama. Oo. Oh yeah. Bakalım nasıl olacak. Oh. Abi süper bir şey ya burayı zink moruk. <laughs> Woo. Oo. İyi be.